Glutensiz evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle krep tarifi paylaşmak istiyorum. Malzemelerle başlayalım. Krep için malzemelerimiz: 1 adet yumurtamız var. 1 su bardağı sütümüz var. 1 çay kaşığı tuzumuz var ve 1 çay kaşığı veya 1 tatlı kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Alabildiği kadar da un koyacağım. İlk önce 1 adet yumurtamızı kabımıza alıyoruz. Hafif dağıtıyoruz. 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Kabartma tozumuzu eliyoruz topaklanmaması için. Şimdi onu da kaşıkla ekleyeceğim. 2, 3 kaşık un ekledim. Bakalım bunun kıvamına göre tekrar yine ekleriz eğer cıvık olursa. Bu şekilde güzelce çırpıyoruz. Tabi tuzumuzu eklemeyi unuttuk. Tuzumuzu da ekliyoruz. Ama ben bir tepeleme kaşık daha un eklemek istiyorum. Çünkü bayağı cıvık. Bununla 4 kaşık un almış oluyor. İyice karıştırdık. Şimdi tavaya alacağım. Ben bunun birazını sade, birazını da peynirli ve soğanlı yapmayı düşünüyorum. Şimdi tavamıza az bir şey yağ damlattık. Şimdi krebimizi tavamıza döküyoruz. Bu şekilde. Evet, şu şekilde çeviriyoruz. Krebimiz şu anda pişiyor. Şu anda üstü güzelce kızardı. Krebimizi alıyoruz. Bir tane daha yapalım isterseniz.
Hamur cıvık olduğu için zaten kendiliğinden yayılıyor. Şimdi ben bunun içine birazcık rendelenmiş beyaz peynirle yeşil soğan eklemek istiyorum. İyice karıştırıp de bu şekilde krep yapacağım. Az şey sıvı yağ ekliyorum. Bunu çok yağlamanıza gerek yok. Tava zaten yapışmayan tava olunca sıkıntı olmuyor. Kremimizi böyle yapmak istiyorum. Bu şekilde kaşıkla yayarsak daha düzgün olur. Çünkü küçük olduğu için. Altının güzelce kızarmasını bekliyoruz şimdi. Ben bunu sadesinden daha çok sevdim. Mis gibi de koktu. Peynir yemeyen çocuklar için özellikle arasında yedirebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Azıcık daha var. Altını sonuna kadar açmıyoruz. Çok açınca haşlak oluyor. O yüzden hafif yarım olduğu zaman daha iyi. Yavaş yavaş pişmesi her zaman için. 5 dakikanızı ayırıp yapabileceğiniz çok lezzetli bir tarif paylaşmış olduk. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.